And his name is John C.
Oy. Oy.
Oy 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 oy.
Light the shit up. Light the shit up. Let's go. Yeah, I said I got this, I'm on it. Give me 5 years and I got
Yarın son staj günü be. Mis gibi.
Reis bak şimdi nasıl güç kuvvetli kalkarsın sana bir yöntem söyleyeyim. Yarın için.
Nasıl Reiso?
Rüyanda beni görerek tabii ki de.
Ama o rüya değil kabus olur.
Hızır var. Boş konuşma.
Ay kıskandı kıskanç.
Senin o kafanın içindeki bilmiyorum örümcek mi bozuk, çipin mi yandı, sana ne oldu hacı ya?
Videolarda da hep böyle. Videolarda da hep böyle. Sürekli bana giydiriyorsun Reiso.
Ulan yürü git lan. Montajlarda bana giydirip duruyor anasını satayım. Tamam mı? Videolarda böyle ortalık konuşması yapan sensin. Diyor ki Reis'e videolarda bana giydiriyor.
Ama Reiso bak. Bir yerden alıp bir yerden veriyorum ki eşitliyorum, eşitliyorum.
Ya lan nereye işte? Benim sana giydirdiğim yerleri kesiyor. Diyor da montajı bana giydiriyor.
Yalancı.
Millet diyor siz gay misiniz? Senin yüzünden.
Ben ne yaptım beyefendi?
Eyşan kız.
Ne var lan?
Fakir mısın? Paraşütünde desen yok. Ay pis fakir.
Git işinle gücünle uğraş.
M762 buldum Reiso.
Ben de aşkım kalp kalbe karşı bak. Yine biz ikimiz. Seninle çok değişik şeyler yapacak.
Senin var ya hayallerin batsın.
Bir şey Ay adam
Kim lan?
Adam gerçek.
aynı evde miyim ben?
Öyle. Tamam Eyşan. Şimdi Eyşan konuşsun diyorsun. Babasıyla dalga geçmiyor.
Hani derler ya Allah belanı versin senin. Al sana bela işte.
Es is my name yesin. Reis.
Sapık mısın? Cinsi sapık mısın?
Niye?
Aha fişenk attılar Reiso.
Ağzına pilav.
Sayın arkadaşlar dedi hakkınızı helal edin yarrağı yedik.
Nerede?
Şurada.
Nerede?
Ah bir dakika dur işaretledim onu.
Nerede?
Bir dakika.
Sen de biraz bekle artık. Bekle canım 2 dakika ne olacak ki?
O duvarın arkasında ama. Gel gel Reis oynayalım adama gel.
Oy.
Aa şu evde var. Şu evde var.
Tamam tamam tamam.
Bak geliyor adam. Şurada.
Göremiyorum ben hala. Nerede ya?
Reis cam basacağım. Geri çıksana biraz cam basacağım.
Çıkıyor. Nerede bu salak?
Ha tepedeymiş. Aa şey arka.
Tel biri daha geliyor. Ben de çok kasıyor ya.
Format attık. Bütün her şey gitti. Formattan sonra böyle oldu.
Reis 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 Reis.
Allah'ım yardım et Allah'ım. Allah'ım sabır ver Allah'ım bunların.
Duvar örür müsün? Duvar duvar Reis.
Gördüm gördüm. Duvar orada. Adam
Geldim işte dostum, yüzün gülsün.
yatmış mı?
Kit var mı Beyza kit bilmem.
Sen bana o bana vuran adamı bir göstersene şuna. Ben onu döve döve mezara sok. Ah burada. Gel buraya gel gel sen gel.
Kahpenin çocuğu seni. Ona kodumun iti ben sana dedim o sıkarın üstüne oturtturacağım seni diye. Yavşak.
Bu ne küfürdür arkadaş ya?
Muza drop iniyor.
Sen oraya nasıl çıktın diyecektim ama anasını avradım. Millette akıl da var ha.
Adam. Adam sıkıyor.
Reiso Barışçı'yı yapıyordu ben yapamadım.
Zaman
Ben niye yapamadım?
Reiso. Bile bile yandı yüreğim. Neyse şimdi Barışçı'nınki montaj. Onun editörü yapıyor. Dedi yani.
Reiso benim editörüm de benim. Ben de yapabilirim demek ki.
Hem o zaman yaparsın. Evet. Ama onun editörü iyi editör. Sen şimdi onun editörü kadar iyi değilsin. Yani kendi çapında iyisin.
Reiso.
Heh.
Minnak kalbime paramparçık ettin.
Ya aşkım sen benim kalbimin editörüsün. Gel.
Traversli misin sen moruk? Sen nesin sen? Anlamadım ben seni.
Reiso'ya. O da bana diyor.
Reiso adam var, Reiso adam var. Şurada dur, Reiso şurada dur, şurada dur. Şurada dur.
Ananı satayım burada durdum.
Buz örmüşler. Buz örmüşler, buz örmüşler, buz örmüşler.
Ortada.
Tepesinde adam vardı buzun. Oo tepeye çıkıyor salaklar.
Suya atlayalım.
Şurada zıplıyor. Burada bir tane Reiso ona. Helal.
Ben de aldım onu aldım onu.
Adam var, adam var, adam var. Köşede kalmış, köşede var. Arka, arka, arka.
Arka. Oğlum ne?
Selamun aleyküm. Aleykümselam kardeş.
Atladı. Bitirsene bitir bitir bitir. Eşen eşen eşen. Böyle gel biraz böyle gel biraz. Böyle gel böyle gel. Bana gel. Eşen. Tamam gel. Reiso gel karıcığım.
Oynamasak mı ya?
Gel tek kişi gel. İni.
Yok, arabayı beğenmedik.
Yalnız o adam sıkmıyor sadece, haberiniz olsun, biri daha sıkıyor sanki bize. Baydım. Baydım da can yok Resul.
Güzel oynuyor ya.
Can yok ki, can yok.
Geber pezevenk seni.
Evet.
Baygın. Baygın.
Geliyorum yavaş oyna. Dayan.
Helal lan kardeş.
Helal be. Helal be.
Güzel aldık yalnız buradan da güzel.
Biz boşuna burayı şey ettik.
Ne ettik kız? Azıcık konuş ayol.
Temizledik.
Temizledik mi?
Temizledik.
Niye ayol? Mermi aldık işte. Daha ne istiyorsun?
Evet.
Traversli misin sen moruk, sen nesin sen? Anlamadım ben seni senin.
Seni hiç alakadar etmez.
Medine'ye
Lan Eyşan babanın arabasını mı aldın? Medine'ye varamadım çalıyor kız. <laughs> Buraya alalım. Tepe güzel.
Var ya tam böyle var ya tam ayazın üstüne oturduk ya. Resmen. Yani kör kurşuna.
Niye bura güzel?
Yani adam başkasını sıkarken kurşun bize gidebilir her anda. Araba geliyor, araba geliyor.
Gel gel tamam gel.
Karşımızdan araba geliyor. Gel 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 gel, sıkalım arabayı gel.
Gel.
Oyun dondu bende.
Tek tek tek. Helal.
This is Miami yesin.
Çok güzel. Ana silah yokmuş lan.
Hiçbir şey alamadım adamdan.
Gelin.
Yine hiçbir şey alamadım.
Bakmış.
Bu ne?
Bizim araba daha iyi. Bizim araba daha iyi. Bizim araba daha iyi.
Değiliz.
Efendim pardon.
Evet.
Peki ya bir insan bir şekilde beyin kapasitesinin %100'ünü kullanmaya başlarsa acaba ne olur?
%100 mü?
Bizim arabaya arabayla gidebiliriz.
O da bir fikir tabii.
Allah Allah.
O da bir fikir tabii. O da bir fikir. Grozası varmış. Tepeye oynayalım. Reis tepeye abi.
Alandayız aslında.
Tepeye tepeye. Tepeye al.
Tepede adam var. Tepede adam.
Çıkıs, direkt geri vites a**ayım.
Arka sıkıyor.
Bir gariplik var.
Allah dua edeyim, yarım saatliğine beni bir eşek yapsın, Merzifon eşeği. Senin ananı.
Canınızı basın abi. Ben enerjimi fulluyorum.
Var mı lan?
Oynamıyorum.
Ananın ki.
Adamlar bomba atıyor. Arka.
Ağaç arkası.
Adam. Pusmuş. Tavuk var Reiso. Seversin.
Ya avuk.
Reiso scope kaç? Scope kaç? Scope kaç?
4.
6 attım.
Tam bir dakika.
Adam var.
Alan geliyor.
Şurada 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 geliyor. Eşe. Reiso. Adam adam adam. Reiso alan geliyor, tutman lazım. Git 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 tutma git.
Tuttum. Gidiyorum. Tamam.
Hakkınızı helal edin.
Helal. Hadi lan Reiso, teke tek kaldın adamla.
Durma gecelerim artık karışıyor derken. Rüya Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen yardım et ya.
<laughs> Hadi lan Reiso.
Bir an teke tek olduğumuzu hatırladım adamla.
<laughs>
Tek sıkıntı şu tepeden çıkmazsa iyidir.
Git git sürünerek git alana ya.
Bence oradan çıkacak. Adam oradan bayılttı bizi zaten.
Şom ağızlı pezevenk!
Biz kefenimizi giydik de geldik aslan parçası. Biz ölmeyi çoktan göze aldık da yanımızda kimleri götüreceğiz onları düşünüyoruz.
Hadi.
Ben seni kesin götüreceğim mesela.
<laughs>
Çık acısız olsun hadi. Allah'ın belası pezevenk.
Target.
Gördüm galiba.
Nerede?
Nerede?
Hı.
Helal. Aslan.
Ya durma. Gecelerim artık karışıyor derken gündüzlerime rüya.
<laughs>
<laughs> Aga be yine birincilik.
Güzel güzel oyun.
Biz iki akşamdır oynuyoruz ha. İki akşamdır birinci oluyoruz. Hayırdır lan bir kurşun döktürelim biz.
Resmen güzel oynuyoruz işte. Niye kurşun döktürüyoruz?
Alışık değilim reis o birinci olmuyor. Biliyor musun? Bünyede yarar.
Eyşan'ın babasını üfletelim içeri.
<laughs>
Eyşan baban müsait olduğu gibi beleşiyorsun.
İşe yaramış dualarız.
Bünyeye yaramıyor reis o birincilik.
Artık böyle YouTuber birinci oluyor. Dünyaya yarayacak.
Kargoya vermeyin, hepsini ben götüreceğim, yakın orası.
Arkadaşlar saat 2:30 oldu. Ayıptır artık. Gelin birbirimizin yüzüne tükürelim, gidip yatalım. Bizden hiçbir bok olmaz. Tezgahı kapatıyoruz arkadaşlar yarına kadar. Kendinize dikkat edin.